Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti konuşkandır. Türk milleti zekidir.
bin dokuz yüz on sekizde Anadolu işgal edilmeye başlandığında hepimizin üstüne kara bir bulut çöktü. Her birimizin hayatı, haysiyeti, sevdikleri, uğruna yaşadıkları korkunç bir tehdit altındaydı. İşgal edilen hepimizin vatanıydı. İşgal donanması Haydarpaşa önünden geçerek İstanbul'un boğazına bıçak gibi saplanırken, içimizden biri geldikleri gibi giderler dedi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan yola çıktı umut ve cesaret yolcuları. Erzurum ve Sivas'tan geçti. Büyüyerek Ankara'ya ulaştığında hepimiz aynı hedefte, aynı hayalde birleşmiştik. Millet egemenliğine dayalı tam bağımsız bir devlet. Böylece yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Milletin Meclisi bir daha kapanmamak üzere açıldı. Bağımsızlık için ayağa kalktığımız her yerde, Doğu cephesinde, Çukurova'da, Maraş'ta, Urfa'da, İnönü'de, Sakarya'da aynı parolaya birlikte inandık. Ya istiklal ya ölüm. Sonra yirmi altı Ağustos günü geldi.
Hepimiz canımız kanımızla, inancımız umudumuzla o gün Afyon'da, Kocatepe'deydik. Ve otuz Ağustos'ta Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni vatanını savunanlar, özgürlük ve bağımsızlıktan vazgeçmeyenler kazandı. Hepimiz kazandık. otuz Ağustos kendine, milletine, Başkomutan Mustafa Kemal'e inancın zaferidir. Birliğin, özgürlüğün, bağımsızlığın bayramıdır. Hepimizin zaferi, hepimizin bayramı. otuz Ağustos kutlu olsun.